Ukrayna'nın piyasalarımıza etkilerini konuşacağız. Tabii ki sadece piyasalara değil, aynı zamanda Türkiye'nin enerji politikalarına yönelik etkilerini de bu arada konuşmaya çalışacağız. Stüdyomuzda çok değerli iki isim var. FXTCR Araştırma Yönetmeni Mustafa Gözeler bizimle birlikte ve eski İGDAŞ Genel Koordinatörü Gökmen Çoloğlu bizimle birlikte. Hoş geldiniz Gökmen Bey.
Hoş bulduk.
Mustafa Bey, sizinle başlayalım. Şimdi bugün borsa bir değer kaybıyla tamamladı. Haftayı da ve günü de değer kaybıyla tamamladı. Dolar TL'de 2.20 sınırı, ben ona sabit kur diyorum. Çünkü neredeyse 10 gündür orada kalmakta ısrar ediyor.
Evet.
Yani gerçekten böyle bir zımni bir anlaşma varmış ve dolar orada kalmakta ısrar ediyor. Çok inerse 2.19'a 2.18'e iniyor ama zırt diye hemen birkaç dakika sonra tekrar çıkıyor ya da çıktığı yere de iniyor. Nasıl bir tablo var bugün itibariyle baktığımızda?
Şimdi Ukrayna'nın bize yansıması gerçekten çok ilginç oldu ki biz Mart ayının ilk haftası zaten en yoğun haftamızdır. İşte Avrupa Merkez Bankası'nın toplantısı, tarım dışı istihdam vesaire. Üstüne bir Çin Halk Kongresi vardı. Onu da tamam takvimlerde yer almıştı ama Rusya'nın yapacağı sürpriz zaten kimse göremedi. Pazartesi haftaya başladık. Böyle böyle ilginç gelişmeler var.
Evet.
Şimdi burada bahsettiğiniz gibi enerji tarafını biraz değerlendirirsek ki bizde biliyorsunuz Forex'le beraber emtia enstrümanları da artık işlem görüyor. Rusya en büyük enerji ihracatçısı. Dünyanın en büyük enerji ihracatçısı. Rusya önemli boru hatları Ukrayna'dan geçiyor. Diğer taraftan bakarsanız çok ilginç. Ukrayna'nın şöyle bir pozu var. İşte bu sene açıklanan tahıl raporuna göre Ukrayna'nın Mısır'da 3. Buğdayda da yanlış hatırlamıyorsam 6. en büyük ihracatçı olması bekleniyordu. Yani inanılmaz bir tarafta altın güvenli liman olduğu için böyle tepkilerde hemen değer kazandı. Bir tarafta Rusya'nın enerji tarafındaki önemli rolü benzin fiyatlarını hemen yukarı fırlattı. Bir tarafta da tabii bu tahıllarda mısır'a ve buğdaya grafiklerine bakanlar çok rahat göreceklerdir. İnanılmaz bir yükseliş gördük. Bunların hepsinin yansıması olacaktır tabii bize. Özellikle genel emtia fiyatlarına bir yansıması olacaktır. Bu da enflasyona yansıyacaktır önümüzdeki durumda. Türkiye açısından değerlendirirsek malum kırılgan 5'in içindeyiz. Kırılgan 5'in altındayız maalesef.
Yani Kırılgan Beşli'nin en kötü ikinci üyesiyiz, öyle diyelim, değil mi?
Maalesef, maalesef ki bir alt ligler oluşturmaya başlanmış.
Evet.
Ben yabancı raporları yakından takip ediyorum.
Tabii o beşli, sekizli, onluya kadar gidiyor şu anda.
Aynen, en kırılgan tabiri bu aralar çok kullanılmaya başlandı. Bizim için hiç hayırlı bir tabir değil. Bu da tabii kuru yukarı çekiyor. Hani belli bir yumuşama olmuştu ama gerek içerideki siyasi gelişmeler gerek dışarıda yaşanan bu sürprizlerle yukarı yönlü hareketler sürecektir. Çok ilginç, hemen yabancı raporlara baktım. Kısaca ona değineyim. Biliyorsunuz biz sıcak paraya muhtacız. Yine konuşmuştuk sizinle. O yüzden biraz yabancının gözünden bakmak lazım olaya.
Evet.
Onlar ne düşünüyorlar diye. Hani benim okuduğum yabancı raporların ortalamalarını söyleyeyim. Bu yıl için bizden %2,5, önümüzdeki yıl için de %3,5 gibi büyüme oranı bekliyorlar. Cari açığımız 2012'de %6, Düşmüştü. Gayri safi yurt içi hasıla oranı %8'e çıktı 2013 yılında. Bunun o civarlarda kalması bekleniyor. Kur tahminleri de bu sene için 2.30, önümüzdeki yıl için de 2.40 civarında ki ben de bunları paralel düşünüyorum yabancılara. Bu da bizim için hiç iyi bir yıl olmayacağını gösteriyor önümüzdeki yılda dahil. Bir an önce kendimizi buradan kırılgan beşliden bir şekilde kurtarmamız lazım. O da seçim sonuna kalıyor biraz.
Evet. Peki biraz parite konuşalım. Çünkü dün Draghi konuştuktan sonra 1.38-44'e kadar yükseldi ve bu yükselmenin geçici olduğuna dair bazı yorumlar ve tahminler yapıldı ama galiba orada biraz daha durmaya kararlı öyle gözüküyor. Yani 1.38 bandının üzerinde.
Evet. Şimdi Draghi'nin yaptığı sürpriz, öncelikle şunu söyleyeyim. Herkes, kimse beklemiyordu faiz indirimini ama demek ki bekleyenler varmış. Çünkü Draghi faiz indirimi demediği andan itibaren inanılmaz bir yükseliş gördük yukarı yönlü.
Evet.
Konuşmasında da zaten deflasyon tabirini hiçbir zaman kullanmayı sevmiyor. Düşük enflasyon var bizde diyor. Bunu da bir süre daha bekleyecekler. Ama Draghi'den faiz indirimi ben hala bekliyorum ki beklenmesi lazım. Hani Draghi'nin şöyle bir karnesine bakalım. 2011'in Kasım'ında göreve geldi. Geldikten sonra 5 kere faiz indirimi yapılmış. Ben şöyle bir geriye dönüp baktım.
Evet.
Dolayısıyla faiz indiriminden korkmayan bir yönetici. Üyeler de aynı şekilde. Gerekirse de yapacaktır. Özellikle Almanya'da düşük faizde çok kırılganlar. Çünkü oranın lokomotifi. O yüzden de Almanya'daki önümüzdeki hafta Cuma günü yine enflasyon verisi gelecek. Bir düşük faiz daha gelmesi halinde bu sefer Nisan ayında biz faiz indirimi beklemeye devam edeceğiz. O taraftan kurtulmuş değiliz kesinlikle. Dolayısıyla Draghi'nin bir toplantısında bizim böyle bir şeye ihtiyacımız yok demesi bunu masadan kaldırmaz. Diğer tarafta dolar tarafı var. Tarım dışı istihdam verileri vesaire geldi. Veri gelmesine rağmen çok kalıcı bir düşüş görmedik. Aşağıya çekti bir miktar ama 18 Mart yaklaştıkça 18-19 Mart FED toplantısı bir miktar daha piyasanın üstündeki baskının artacağını ben düşünüyorum. Parasal genişlemede bir kere daha azaltım ki Yellen ve diğer üyeler de bunu destekliyorlar. Ortada 65 milyar dolar bir para var. 6 tane de toplantısı kaldı Fed'in. Dolayısıyla 10'ar milyar dolar azaltmaya devam edecekler bence.
Evet, sen de Melike gibi düşünüyorsun. Melike de aynı şekilde söylüyor.
Kesinlikle bu yolda ilerleyeceğiz gibi duruyor.
Evet. Ama galiba Euro bu 1.38 bandının üzerinde biraz daha kalmayı sürdürecek gibi gözüküyor.
Faiz indirimi iyi bir neden olabilir düşmesi için ama parasal genişleme belli ölçüde fiyatlara yansıdığı için pek aşağıya çekemiyor. En azından sınırlı kalıyor. Ama bir faiz indirimi benim beklediğim eğer gerçekleşirse
Ne kadar bekliyorsunuz faiz indirimi? Kaç baz puan?
0.10 civarı, belki onun yanına kesinlikle zaten 0.25 çok da bir manevra alanları kalmadı.
Yani 10 baz puan bekliyorsunuz. Tabii yani inemez, yani inebileceği yer zaten yani 5 ya da 10 baz puan inebilir.
Kesinlikle bunun yanına ekstra bir hamleler getirebilirler. İşte belki sınırsal bir hedef verebilirler bize. Biliyorsunuz İngiltere'de FED de aynı şeyi yaptı. %6,5 dedi, %7 dedi. Sayısal bir oran verdi piyasaya. Ben bunu hep havuç olarak görüyorum. Yani piyasada havucun nereye olduğunu gösterirseniz piyasada oraya doğru gider.
Evet. Peki bir soru var. O soruyu da soracağım. Sonra Gökmen Bey'le konuşmaya devam edeceğiz. Mehmet Atalar diyor ki Draghi ne zaman konuşsa parite yükseliyor. Bu durum paritenin 1.44'lere çıkacağının ilk işaretleri mi? Böyle bir şey var mı? Eşik var mı şu anda?
Şimdi ilk sorunun ilk kısmı doğru gerçekten. Çünkü Draghi konuşmadan önce veriler hep kötü geldiği için herkes bir faiz indirimi bekliyor. Draghi konuşana kadar öncesi ve sonrası ayıralım.
Evet.
Ama Draghi de kesinlikle faiz indirimi istemiyor. Özellikle bu 0.25'e düştükten sonra manevra alanı çok kısaldıktan sonra bunu yapmamaya başladı. Çünkü o da biliyor olayın sonucunu. Bir faiz indirimi daha gelirse kendisini inanılmaz şekilde köşeye sıkıştırmış olacak. Bu da hiç hoş olmaz. Ama sorunun diğer kısmını ben 1.40'ları duydum. Biraz iddialı olsa da yani 1.40 yaklaştık ama 1.44'ler çok iddialı bence.
Evet, öyle bir hedef yok. Peki. Sizinle devam edelim Gökmen Bey. Şimdi biraz enerji konuşmak istiyoruz. Zira siz uzun yıllar İGDAŞ'ta üst düzey yöneticilik yaptınız ve enerji politikaları konusunda uzman bir isimsiniz. Rusya'nın bütün dünyaya açılan kapısının aslında Ukrayna olduğunu herkes biliyor. Çok önemli doğalgaz boru hatları ve petrol boru hatları Ukrayna üzerinden geçiyor. Şayet bu boru hatları ile ilgili bir sıkıntılı süreç baş gösterirse, yani iki ülke arasında köprüler atılırsa bu sürecin sıkıntıya girebileceği ve Türkiye batı hattından biliyorsunuz alıyoruz biz gazı. Bu sebeple de Türkiye'nin de bir küçük çalkantı yaşayabileceği söyleniyor. Önce bir genel resme bakmanızı istiyorum. Nasıl bir tablo var ve biz bu tablodan nasıl bir ders çıkarmalıyız?
<clears throat> Rusya'nın <clears throat> Batı ile enerji ilişkileri Ukrayna üzerinden yürüyor.
Evet.
Yoksa diğer ilişkileri Ukrayna üzerinden yürümüyor. Fakat bu Ukrayna üzerinden yürüyen bölüm Rusya'nın en önemli ihracat kalemlerinden birisini teşkil ediyor. Aynı zamanda iyi veya kötü Ukrayna için de bir transit gelirlerinin temin edildiği
Kaynak.
kaynak olarak görülüyor.
Tabii.
Bu bakımdan Ukrayna'daki çalkantının aslında Rusya ile Amerika Birleşik Devletleri arasında pek telaffuz edilmeyen bir anlaşmazlığın veyahut da bir yarışmanın sonucu olarak ortaya çıktığını söylemek mümkün. Yani acaba Ukrayna'ya kim yerleşecek hikayesi malum yani. <clears throat> Bu arada Ukrayna'da çeşitli karışıklıklar var.
Evet.
Fakat Ukrayna'dan geçen boru hatlarının hakkında, boru hatları hakkında bu hatlardan ekonomileri faydalanan ülkeleri zikretmeden evvel bir konuda ben bir dikkat çekmek istiyorum.
Tabii.
Biliyorsunuz yıllardan beri Irak'ta Bizim Türkiye yumurtalığa giden Irak yumurtalık boru hattına çeşitli suikastlar düzenlenir.
Evet.
Yani hattın sabotajlar yapılır.
Sabotajlar yapılıyor.
Hattın adeta yapıldığı orijinalitede kalan yeri kalmadı gibi her tarafı tamir edildi. Gene de bunlar devam ediyor. Fakat burada Türkiye'nin Irak'ın BOTAŞ'ın Irak'ın Somo şirketiyle yaptığı anlaşmada bir asgari ödeme koşulu mevcuttur. Yani bu hattan petrol geçse de geçmese de Türkiye Somo'dan o parayı alır.
O parayı alıyor. Evet. Burada da aynı durum var.
Burada da aynı durum var. Fakat Irak'taki durum neyi andırıyor? Şimdi Irak'ta boru hattına yapılan sabotajlar aslında Irak hükümetine zarar vermek için düzenlenmiş sabotajlar oluyor. Yani bir boru hattı, Irak-Türkiye boru hattının bir noktasına sabotaj yapılıyor. Burada Irak'tan Türkiye'ye gelen petrol akmaz duruma geliyor. Petrol akmaz dur geldiği gibi için Irak para kazanamıyor.
Para kazanamıyor. İhracat yapamıyor. Tabii.
Ve mükellefiyetlerini de yerine getiriyor aynı zamanda, hiç şeysiz, aksatmadan getirmek mecburiyetinde.
Aksatmadan.
Şimdi Ukrayna'yı göz önüne alırsak, Ukrayna'da burada boru hatlarıyla ilgili bazı işlemlere girişecek olursa bu siyasal kriz, ne diyeyim, teknik krize dönüp de Ukrayna'daki boru hatlarını işlemez duruma getirmeye kalkar olursa burada hem Rusya tarafı hem Avrupa tarafı ve hem de bu arada Türkiye tarafı, ki Rusya'nın çok önemli bir ihracat kalemi Türkiye'ye akan gaz, hem Türkiye tarafı zarar görecek.
Evet.
Bu durumda Ukraynalılar kendilerine sadece düşman kazanmış ve Rus tarafının daha üstün duruma gelmesini temin eden etraftan destekler bulmuş olacaklar. Etraftan destekler bulduğunu görmüş olacaklar. Dolayısıyla ben Ukrayna'daki siyasi krizin Ukrayna'daki enerji akışına herhangi bir tesir icra etmeyeceğini düşünüyorum. Türkiye diğer Batı ülkeleri gibi son derece rahat ve sakin olsun, buradan şey yapmayacaktır.
Etkilenmeyecek.
Etkilenmeyecektir. Burada yalnız bugün ortaya çıkan iş Kırım Parlamentosu'nun Rusya'ya bağlanma konusundaki verdiği karardır. Şimdi Kırım'ın Rusya'ya bağlanma konusunda verdiği karar bizi bir miktar ilgilendiriyor. Çünkü o ülke hakkında bizim bazı concernlerimiz, bazı şeylerimiz var, rezervlerimiz var.
Evet.
Kırım hakkında. Ta bu Osmanlı Devleti'nden 1700'lü yıllardan gelen
1747'ye kadar giden bir süreç. Evet.
bir şey var, anlaşmalar var ve biz bu anlaşmaların tamamını geçerli olduğunu kabul ediyoruz. Üstelik bu anlaşmaların geçerli olduğunu karşımızdaki devletler de bu anlaşmalara dayanarak bazı <clears throat> işler yaparaktan yeni Cumhuriyet Türkiye'sinde geçerliliğini kabul etmiş oluyorlar. Buradaki durumda Kırım'ın herhangi bir şey,
Ne tür haklar iddia edebiliriz biz Kırım üzerinde? Yani bugün itibariyle bu durumda
Kırım Türkiye, işte Rusya tarafından ilhak edilemez. Madde bir.
edilemez. Evet.
Edilemez.
Yani buna sadece Avrupa Birliği değil bizim de karşı çıkmamız gerekiyor ve çıkıyoruz.
Avrupa Birliği karşı çıkıyor şey bakımından, kendisince öngördüğü bazı siyasi öngörüler bakımından, fakat biz elimizdeki anlaşmalar bakımından şey yapıyoruz ama biz bu karşı çıkmaya karşı Kırım'a asker mi göndereceğiz? Hayır. Elimizde anlaşmalar var. Türkiye bu işi oturup masa
Uluslararası zeminlere taşıyacak.
başında çözecektir. Oturarak çözecektir. Kırım halkının self-determinasyon ilan etmeye hakkı yoktur. Bu hak verilmemiştir Kırım halkına. Bunun sebebi Rusya'nın eline bırakılmış olması sebebiyle bugün Kırım'daki hadisenin olacağı yıllar evvelden görülmüş. Çünkü Kırım'da bugün Rus nüfus
Azınlık durumunda.
Kırım Türk'ü nüfusundan fazladır. Rus nüfus çoğunluktadır.
%67.
Parlamentoda da Rus nüfus fazladır.
Evet.
Dolayısıyla parlamento böyle bir karar alır. Fakat bu kararın ne uygulanabilirliği vardır ne de geçerliliği vardır. Aslında ne de müdafaa edilebilirliği vardır. Kırım için benim söyleyeceğim söz bu.
Peki. Birkaç cümleyle de doğalgaz ve petrol fiyatları ile ilgili süreci anlatmanızı isteyeceğim. Orada nasıl bir etkilenme ortaya çıkacak? Yani uluslararası piyasalarda nasıl bir hareketlilik olur? Doğalgaz fiyatları yukarı doğru gider mi? Kontratlar yenilenme aşamasında. Biliyorsunuz şu anda Ukrayna ile Rusya arasında Mayıs ayında yenilenmesi gereken kontratların süresini Nisan ayına çekti Rusya ve de facto bir durum ilan etti. Bu tabii bizim de kontratlarımız var ama Avrupa ülkelerinde var.
Onlar transit kontratları yalnız.
Evet. Evet.
Yani Ukrayna ile Rusya arasındaki transit kontratlar.
Evet.
Ona ben dikkat çekmek. Bizim Rusya ile olan kontratımızda hiçbir şey yok. Hiçbir öne çekme, erteleme, hiçbir şey yok.
Hiçbir sorun yok. Peki ama uluslararası piyasalarda gaz fiyatları nasıl etkiler ve petrol fiyatlarını?
Hiçbir şey etkilemez. Çünkü bu Rusya
Yani siz doğal gaz fiyatlarında ve petrol fiyatlarında yukarı yönlü bir gidiş görmüyorsunuz.
söylüyorum işte. Ha, bir dakika onu söyleyeceğim. Bu anlaşma hiçbir şey etkilemez. Bu anlaşma Rusya Federasyonu'nun Ukrayna Cumhuriyeti'ne, Ukrayna Cumhuriyeti'nden geçirdiği doğal gaz ve petrol varsa doğal gaz için ödeyeceği transit ücretle ilgili bir anlaşmadır.
Evet.
Ve ayrıca Ukrayna'ya tedarik edeceği gazla ilgili bir anlaşmadır. Ukrayna'ya öncelikli fiyatlarla gaz tedarik ediyordu Rusya. Yani indirimli fiyatlarla, ucuz fiyatlarla gaz tedarik ediyordu. Neden? Eski Komintern üyesi olduğu için. Şimdi bunun karşılığında Ukrayna ile bir anlaşma yapılacak. Bu anlaşmada Ukrayna'ya tedarik edilecek gazın fiyatı ortaya konacak. Rusya burada indirimli fiyatı uygulamak istemiyor artık Ukrayna'ya. Fakat bu arada Balkan devletlerine uyguluyor. Bunu istemiyor. Üstelik Ukrayna'ya ödeyeceği transit fiyatlarda şey yapacak. Ama eğer 1000 metreküp gazı şu kadar dolara ya da şu kadar marka Almanya'ya satacaksa o anlaşmanın fiyatlarıyla ilgili hiçbir şey olmayacak.
Evet.
Türkiye'ye de şu kadar dolardan satıyorsa onundan da olmayacak.
Orada da bir problem olmayacak. Peki.
Onun problemimiz yok. Ben Ukrayna'daki siyasi hadiselerin Türkiye'ye doğalgaz akışına ve Avrupa'ya doğalgaz akışına etkisi olacağını düşünmüyorum.
Etkisi olacağını düşünmüyorsunuz. Ve fiyatlara da yansımayacağını düşünüyorsunuz.
Çünkü Ukrayna'nın da aleyhine olur. Yani Ukrayna bugün Avrupa'da gördüğü taraftarlığı göremez duruma düşebilir. İnsanlar soğukta kalırsa.
Evet. Peki efendim. Çok teşekkürler.
Rica ediyorum.
Sizinle devam edelim Mustafa Bey. Şimdi yani doğalgaz piyasasının çok fazla etkilenmeyeceğini söylüyor Gökmen Bey. Ama beri yanda uluslararası yani spot piyasalarda bazı hareketlerin olduğunu biliyoruz biz hem petrolde hem şeyde doğalgazda. Nasıl bir şey görüyorsunuz? Siz yani size ulaşan veriler neleri söylüyor?
Şimdi tabii fiziki tarafta Gökmen Bey haklı. Hani kalıcı bir etki olmazsa, eğer kalıcı bir hasar olmazsa bunun etkisini görmeyiz ama piyasalar malum spekülatif anlamda hareketler mutlaka olacaktır ki bunu pazartesi hafta başladığından beri görüyoruz.
Evet. Etki olmayacaktır.
Bu haberlerin duyulması bile yetiyor. Hani gaz belki fiziki olarak kesilmedi, bir aksama olmadı ama bunun konuşulması bile piyasadaki fiyatlamaların değişmesine neden oluyor.
Evet.
Özellikle WTI'de, Brent'te de yukarı yönlü hareketler gördük. Doğalgazda da aynı şekilde. Ama bugün tarım dışı verisinden sonra orada da belki benzine, WTI'ye biraz yukarı yönlü hareket geldi ama yumuşama olduktan sonra sorun çözülmüş değil kesinlikle ama yumuşama olması bile fiyatların aşağı gelmesi neden oldu. Bu da en azından spekülatif anlamda fiyatlamaları etkilediğini görüyoruz. İşte WTI 100 doların üstüne tutunmaya çalışıyor. Brent de 105 doların üstüne, 108 dolar civarında. Eğer çözüm olursa bir miktar daha aşağı gevşeme görürüz.
Daha aşağı gelebilir. Peki.
Ama tamamen spekülatif hareketler olacaktır.
Buyurun Gökmen Bey, ilave edin.
<clears throat> Şimdi efendim şöyle söyleyelim. <laughs> Bu petrol piyasasının kırılganlığı hakkında bir not. Yani petrol piyasası hiçbir zaman böyle sağlam esaslara oturan bir şey değil. Efendim Papua Yeni Gine ile Yeni Zelanda arasında herhangi bir ihtilaf çıksa petrol fiyatları artar.
Evet.
Halbuki oradan hiçbir petrol gemisi geçmez.
Evet. Uluslararası konjonktür böyle bir şey diyorsunuz.
<laughs> Bu böyledir efendim.
Evet. Anladım. Peki efendim. Ve bir de altın fiyatlarına bakacağız. İstanbul Altın Rafinerisi Başkan Yardımcısı Gökhan Aksu telefon attığımızda. Gökhan, iyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum.
Petrol ve doğalgaz piyasalarına çok fazla bir etkisi olmadığını, olamayacağını kısa vadede görüyoruz. Öyle söylüyor analistlerimiz bize. Stüdyomuzda çok değerli iki konuğumuz var. Altın fiyatlarıyla ilgili nasıl bir analiz ve projeksiyon yapmak mümkün?
Evet, bugüne şöyle bir bakarsak ABD'de tarım dışı istihdam beklentiler üzerinde artarak ekonomik görünümün pozitif algılanmasına neden oldu. Gün içinde 1350 dolar seviyeleri test edildikten sonra 1330 dolar seviyelerine bir çekilme yaşandı ve şu sıralarda altın onsu 1337-1340 dolar seviyelerinde dar bir bantta işlem görmeye devam ediyor. Rusya ve Ukrayna arasında yaşanan siyasi krizin piyasalar üzerindeki etkisi hala sınırlı kaldığını düşünüyorum ben açıkçası. 1350 seviyeleri test ediliyor ama henüz geçecek gibi bir şey görünmüyor şimdilik. Bugün için söylüyorum. Ama ABD ve Avrupa Birliği ülkelerinin Rusya üzerinde ne şekilde yaptırım uygulayacağı, bunun ne kadar süreceği ve bu duruma Rusya'nın tepkisinin ne olacağı önemli. Bu belirsizlik sürecinde altın fiyatlarındaki hareketin önümüzdeki hafta yukarı yönlü olması muhtemel görünüyor.
Evet.
Bölgede jeopolitik gerginliğin artması güvenli liman olan altına talebi arttırabilir. Diğer tarafta ise tahvil alımlarının azaltılmaya devam etmesi durumunda ise fiyatların da sınırlı bir geri çekilme olacağını düşünüyorum ben. Ama en önemlisi burada Rusya-Ukrayna arasındaki bu siyasi krizin ne şekilde sonuçlanacağı, ne kadar süreceği. Çünkü biliyorsunuz altın belirsizliği sevmiyor. Bölgedeki jeopolitik belirsizlik devam edecek olursa önümüzdeki hafta 1400 seviyelerine bir yukarı yönlü hareket söz konusu olabilir.
Çok teşekkürler Gökhan Aksu verdiğiniz bilgiler için. Süremiz kaldı mı bilmiyorum. Mustafa Bey'e son bir soru soracağım. Pekala. Şimdi gelişmekte olan piyasalardan son bir haftada sadece şu kriz sebebiyle 3 milyar dolarlık bir para çıktı.
Evet.
Tabii bu büyük bir para sayılmaz yani gelişmekte olan piyasaların hacmini düşündüğümüzde, ama krizin biraz daha böyle tırmanması halinde çıkışın hızlı olabileceği ve bu arada tabii işte siz de biraz önce söylediniz, Türkiye Kırılgan Beşli'nin en kötü ikinci üyesi durumunda. Acaba orada nasıl bir etkiye açığız biz?
Şimdi orada etki açık olmamızın sebebi biraz önce dediğiniz gibi o para çıkışlarının olması ve para dediğimizde sıcak para aslında.
Evet.
Şimdi hemen kısa bir hikaye anlatayım çok zamanınızı almadan.
Var var, vaktimiz var birkaç dakika.
Abraham Lincoln zamanında işte bir tartışmanın ortasında kalmış. Taraflar anlaşamamış bir türlü. En son Lincoln'ın fikrini sormuşlar. Lincoln etrafındaki şöyle bir soru sormuş etrafındakilere. Bir köpeğin demiş kuyruğunu da ayaktan sayarsanız kaç tane ayağı olur? Çevresindekiler tabii kısa bir şaşkınlıktan sonra tabii ki 5 demişler.
Evet.
Lincoln hayır demiş, 4 tane. Çünkü bir kuyruğu ayaktan saymak onu ayak yapmaz. Şimdi şunu söyleyeceğim. Biz sıcak parayı hep böyle çok sevdik zamanında ama bu sıcak para ekonomiyi ayakta tutan ayaklardan biri değil. Biz maalesef bunu yıllarca benimsedik. İşte ne güzel ekonomimize geliyor, borsamızı yükseltiyor, biz de para kazanıyoruz az da olsa. Yabancılar daha çok kazanıyor ama işte bu alışkanlık bizi kötü yakaladı. Fed'in bir anda o parayı kesmesiyle birlikte biz düşmeye başladık. Çünkü o ayak ayak değildi. Biz ona yaslandık ama hiçbir zaman bizi tutamayacaktı ve tutamadı da.
Yeah.
Bunun da devamı gelecek maalesef. Zaten bu öngörülüyor. Konuşmuştuk ya daha önce de. Borsamıza ben daha hala satışların devam edeceğini düşünüyorum. 50 binler söz ediliyor, konuşuluyor.
Seviyesinin
Yani bir miktar daha geri çekilme.
50 binler seviyesini ne zaman ve nasıl, hangi koşullarda görür acaba? Yani görmesini temenni etmeyiz ama böyle bir ihtimal var.
Parasal, yani büyük ihtimal yaz ayları itibariyle parasal genişlemenin o 85 milyar doların yarısı kesilmiş olacak. Artı Çin'de de yumuşak iniş senaryoları var. Orada da bir destek bulamıyoruz. Avrupa'da iyi mi kötü mü hala soru işaretleri. İşte ılımlı bir büyüme olduğunu söylüyor Draghi. Hala kırılgan olduğunu söylüyor. Yani bu biz destek bulamadığımız sürece ki sıkıntı cari açıda finanse edemeyeceğiz. Yani biz şimdiye kadar hükümetin ilk yıllarını düşünün, özelleştirmelerle finanse ettik bazı şeyleri. Hani satacak çok bir şey kalmayınca
Özelleştirme ve bir defaya mahsus gelirlerle finanse ettik.
kesinlikle daha sonra sıcak para, FED sağ olsun sıcak parayla finanse ettik ama şimdi soru işareti, hala ortada bir şey yok. Hani 2B arazilerinin satışı peşinden belki hazine arazileri gelecek ama onlar sınırlı kaynaklardır ve dediğiniz gibi bir kere mahsus kaynaklar. O yüzden ben Türkiye ekonomisi için aşağı yönlüyüm açıkçası.
Peki, çok teşekkürler geldiğiniz için ve verdiğiniz bu bilgiler
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
için.
Sağ olun.
Kısa bir araya gidiyoruz. Aranın ardından bültenimiz devam edecek.